Bazen kendimi ifade etmekte, bazen kendimi anlatmakta çok zorlanıyorum. Bu Volvo ile alakalı bir açıklama yapmak istiyorum. Konya'nın, bu şehrin dağlarının, atımın, ayaklarının, offroad arabamın lastiğinin değmediği hiçbir yer kalmamıştır dört bir yanında. Saray mutfağı da Konya'da geliştiği için Konya'nın gerçekten güzel bir yemek kültürü var.
Başkenti. Muhakkak.
Bize gelen araba, araba sahibinden değil sarrafından alınır mantığıyla işlenmeden satışa çıkartılmaz.
Araba sahibinden değil, sarrafından alınır.
Yepyeni bir YouTube videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Akşam saat 11. Şöyle gördüğünüz gibi hava karanlık. Niye geldim iş yerime? Yarın Allah nasip ederse şu Audi A4 aracımız için Ankara'dan bir misafirimiz geliyor. Kamera bendeydi. Çocuklar da erkenden hızlı trenden arkadaşları karşılamaya gidecekler. Kamerayı bırakmamı istediler. Ben de hem YouTube videomuza başlangıç yapayım hem de sizle şöyle bir muhabbet edelim diye elime kamerayı aldım. Çekimlerimize başladık. Bu aracımızı biliyorsunuz Yalova'dan İbrahim Bey'den almıştık. 2023 model hatasız boyasız 30.000 kilometre bir GLB verip 2018 model Audi A4'ü de takastan almıştık. Bize gelen araba, araba sahibinden değil sarrafından alınır mantığıyla işlenmeden satışa çıkartılmaz. Araca boya koruma, çizik giderme ve seramik kaplama işlemleri tamamen yapıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araba ışıl ışıl oldu. Yani biz bu işlemleri sattığımız bütün araçlara yapıyoruz. Arabanın kapısı kilitli. Şöyle içini gösterebilirsem. Arkadaşlar da yarın geldikleri zaman çekerler zaten. Çok güzel bir arabaydı. Instagram'ın hikaye kısmında paylaştık. Bizim önceliğimiz bizi sosyal medyadan takip eden insanlara ilana girmeden önce hikaye kısımlarında aracı paylaşıp uygun olan araçlara bu araçlar uygun diye söyledikten sonra arkadaşlar satışa çıkartıyoruz. Sahibinden.com'da ilana girmemiştik ama Instagram'da bir taliplisi çıkmayınca sahibinden.com'da ilana girdik. İlana girdikten bir saat sonra aracın kaporası geldi. Gerçekten uygun bir araçtı. 2018 modeli 72.000 kilometrede. Hatasız ayarında diyelim. Çünkü hatasız değil. Aracı İbrahim Bey bize biliyorsunuz Yalova'dan gelen misafirimiz bir kapısı boyalı diye söylemişti. Aracın ilk sahibi yani 5-6 yıldır belki 7 yıldır kullandığı için şu kapısını vurmuş ama şu çamurluğundaki sürtüyü unutmuş arkadaşlar. Buranın boyalı olduğu sonradan ortaya çıktı. Yani geldikten sonra hatta yani ticaretimiz bitmeden önce resimleri buldu. Arabanın arka çamurluğundaki lokal boyayı zaten biz de tespit etmiştik. Fazladan da ekstradan da şu çamurluğunda boya çıkmıştı. Arabayı boyacıya bırakmış. Daha önce tamponunu vurmuş. Boyacı da şu çamurluğunda boyamış arkadaşlar. Bununla alakalı yani ben ticarette pazarlık yapmayı, pazarlık üstünde pazarlık yapmayı seven bir insan değilim. Abi Yalova'dan buraya kadar çıkmış gelmiş. Bu işle alakalı da hani biz bir parça boyalı diye değerledik arabayı. İki de küçük lokal boya çıkınca İbrahim Bey dedim ki abi yani ticaretin bir şekli olur. Gönlünden ne kopuyorsa bir rakam söyle, o rakam üzerinde anlaşalım dedim. Abi de hiç üzmedim. Ağzından ne çıktıysa da ikinci bir pazarlık kelimesi etmedim. Anlaştık, aldık. Bu arabayı da satarken arkadaşlar planladığım rakamdan emin olun 50.000 TL'de aşağı verdim. Yani boyasız olsaydı, bir parça boyalı olsaydı olay çok daha farklı olurdu. Bunu niye söylüyorum? Daha videomuz yayınlanmadı.
Yayınlandığı zaman yine birçok insanın değişik değişik yorumlar yapacağını bildiğim için şimdiden bu yorumlara cevap veriyorum. Bakın iki videoda yayınlanmadı. Yorumlara da bakın. Bazen kendimi ifade etmekte, bazen kendimi anlatmakta çok zorlanıyorum. Volvo satışımızda da aynı şey oldu arkadaşlar. O Volvo ile alakalı bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Volvo'ya 2020 model kış lastiği takmışlardı. Araç bizim kendimizin değildi arkadaşlar. Aracı konsinye olarak sattık. Çok da uygun bir rakama verdik. Yani Türkiye'deki en uygun rakamı 7 milyon 200 bin lirayken biz aracın ticaretini 7 milyon 50 bin TL'ye bitirdik. Buraya geldiler. Arabanın kış lastikleri olduğunu bakın söyledik daha öncesinde. Arabanın trameri olduğunu, 20 bin TL trameri olduğunu ve aracın üzerinde kış lastikleri takılı olduğunu arkadaşlara söyledik. Yaz lastikleri de yok diye bunu özellikle belirttik. Geldikleri zaman baktığımızda aracın lastikleri 2020 çıktı. Burada kendime kızıyorum. Yani bizim bunu kontrol etmemiz gerekiyordu ama arkadaşlar şuna inanın, 2024 bir arabada 2020 lastiğin çıkabileceğini emin olun ben de hiç tahmin etmedim. Bu da bize bir tecrübe oldu. Bundan sonra gelen araçların önce lastiğine bakıyorum. Güzel bir tecrübe oldu. Lastik tarihleri sizin için bu kadar önemli mi bilmiyorum ama yani ben de şuna katılıyorum. 2024 model 7,5 milyonluk bir arabada 2020 model lastiğin takılması çok uygun değil. Bunu yapan arkadaşı da kınadığımı da söyledim. Benim böyle bir huyum ahlakım yok. Ama ticaretin sonucunda, şeklinde yani araç sahibi herhangi bir bedel düşüp düşmeyeceğiyle alakalı hiçbir şey sormadık. Kardeşlerimizin de bir talebi olmadı. Zaten ticaret uygun bir rakama bittiği için kabulleştik, helalleştik, güzel bir şekilde ağırladık, uğurladık. Ticarette kimsenin herhangi bir problemi olmadı ama birçok kişi yorum yapmış. Canınız sağ olsun arkadaşlar. Bana deselerdi ki İbrahim'cim bu aracın lastikleri 50 bin lira, 25 bin lirasını siz verin, 25 bin lirasını ben vereyim. Ben vallahi kendi cebimden de olsa verirdim. Biliyorsunuz huyum ahlakımı. Hatta buradan da Volvo'yu alan abiler izliyorsa hala söylüyorum. Eğer bir gönülsüzlükleri varsa arabanın lastiğinin parasını göndereyim arkadaşlar. Yani çok insan takılmış bu şeye. Dediğim gibi araç bizim değildi. Bizim aldığımız bir hizmet bedeliydi, bir komisyondu. Biz alıcıyla satıcı arasında bir köprü olduk bu ticarette. Volvo'nun olayını da bu şekilde anlatmış olayım arkadaşlar. Yarın Audi A4'e gelen misafirlerimizi arkadaşlarımız hızlı tren garına alacaklar. Bakalım süreçte bizi neler bekliyor. Üst üste satış videosu yayınlıyoruz arkadaşlar. Çok bereketli bir ay geçirdik. Elhamdülillah, şükürler olsun. Sizden de ricam, biliyorsunuz göz oluyor arkadaşlar. Nazar oluyor, nazar değiyorlar. Başımıza neler geliyor biz bunları anlatmıyoruz ama sizden ricam, yani Müslümanın Müslümana duası geçer. Bir maşallah demeniz. Yani bazıları kem gözle bakıyorlar. O da bize yansıyor arkadaşlar. Durum bu. Hepinizi çok seviyorum. Yarın misafirlerimiz geldiği zaman süreçlerimiz devam edecek. Ben biraz geç geleceğim. Arkadaşlar artık alırlar. Ekspertize giderler. Arkadaşlara kahvaltılarını ikram ederler. Sonra ben geldiğim zaman bakalım süreçte bizi neler bekliyor olacak. Şimdilik hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Merhabalar. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Hakan Bey. Memnun oldum.
Hakan Bey aynen abi.
Teşekkür ederim. Konya Ankara'dan soğuk sanırım.
Abi çok soğuk ya.
Evet.
Ankara'dan böyle.
Yani sanki biraz daha iyiydi.
Biraz daha iyiydi.
Genellikle birkaç derece zaten Konya soğuk oluyor.
Bizim burada genelde ayaz olur abi. Kahvaltı hazırlattırayım mı Ali abi? Kahvaltı yaptın mı?
Kahvaltı trende yaptım. Çok teşekkür ederim.
Eğer açsan abi emin hazırlattırabilirim.
Yo, eyvallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız Ali Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Tuğba Hanım?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Allah iyilik versin.
Sabah erkenden de sizi uyandırdık ama.
Yo, ben zahmet verdim size de öğleden önce belki yani biter
<laughs>
Abla bir çay alabilir miyiz aşağıya?
işler diye erken geleyim dedim.
Hı hı.
Akşam da Ankara'dan bir İstanbul'a gitmem gerekiyor.
3 tane. Hı hı. Tamam.
Bir işim var. O yüzden erkenden halletmek istedim.
Ha, tekrar İstanbul'a mı geçeceksiniz Ankara'ya?
Evet, iş için trenle İstanbul'a geçeceğim akşam. O yüzden hani öğleden önce bitirebilirsem Ankara'ya varıp biraz dinlenip oradan İstanbul'a.
Zaten çok uzun sürmez. Aracı siz kendiniz kullanacaksınız değil mi?
Evet.
Kendiniz için.
Bineceğim ben. Dün sattım aracımı. 2016'sı vardı bende.
Hı hı.
Model yükseltmek için.
Aynı bundan mı?
Dynamic'ti. Beyaz. 125 bindeydi işte model yükselteyim diye. Dün sattım.
Bitirebilirsin.
Eksper'e gidiyoruz. Ali abi gidelim mi Eksper'e?
Hı hı.
Olur.
Ruhsatını vereyim.
Sonra alalım abi. Tarcanlara mı gidelim Ali abi?
Tarcanlara gidelim, evet.
Tamam.
Aracımız A4 sedan 2018 42 Bursa Fatsa Lüleburgaz 676 plakalı. Plastik aksamlarda boyamız var. Ha, bu lokal boyaymış abi.
Tamam.
Buralar lokal boyalı. Marşpiyelimiz boyalı. Ön camınız değişmiş.
Hı hı.
Onun haricinde airbag'lerinizin tarihi tutuyor, orijinal. Yüzeysel ezik çizikleri gördünüz zaten kendinizde.
Hı hı.
İç kontrollerde kullanılmamalı. Hafif deformasyonlar var gösterdiğim şekilde.
Hı hı.
Çok aşırı derecede bir şeyimiz yok.
Hı hı.
Dış kontrollerde lastikleriniz 2023 tarih. Güzel abi. Yani 2 senelik lastik, 3 senelik lastik. Ön düzenimiz bir orta. Akü durumumuz %71. Araç yatıyorsa ondan kaynaklıdır abi. Onun haricinde bir şey gözükmüyor. Klima tam soğutma yapmaz. Bu havalar soğuk olduğu için. Dışarıdan aldığı bir sıcaklık sensör düşük olduğu için tam soğutma yapmaz.
Hı hı.
Bilginiz olsun. Motor durumumuz %90. Çakıllı şaseniz, şase etiketleriniz, camdaki şase numaranız tutuyor abi. Arabanın 2 adet hasar kaydı var. Biri bedelsiz, biri de 4500 lira.
Bu bedelsizler ne oluyor ustam?
Abi şeyi açılıyor, tutanak açılıyor ama daha sonradan dışarıdan yapıldığı zaman şey olmuyor. Ücret yansımıyor.
Hı. Anladım.
Ve miktarlar düşük olabiliyor.
Anladım.
Araç 28 binde, 63 binde ve 65 binde muayenelere girmiş. Bir sonraki muayeneniz 2025'in 4. ayına kadar abi. Beyinden herhangi arıza kodunuz yok abi. Kilometreniz uyuşuyor, şase numaranız da uyuşuyor.
Tamam.
Tamam mı?
Eyvallah.
Bunların hepsi sizde dursun.
Hı hı.
Kaybolduğu zaman kullanabilirsin.
Tamamdır, eyvallah.
Tamam mı?
Elinize sağlık.
Ayağınıza sağlık.
<clears throat> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ali ben. Memnun oldum.
İbrahim, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim siz?
Allah'a şükürler olsun, ben de iyiyim. Ankara'dan geliyoruz.
Allah. Evet, Ankara'dan geliyorum.
Avukatmışız herhalde.
Evet, evet.
Maşallah.
Sizler de iyisiniz, işleriniz iyi.
Elhamdülillah, şükürler olsun abi. İyiyiz, uğraşıyoruz. Ben bugün biraz geç geldim, siz de erken geldiniz.
Evet, erkenden.
Arkadaşlar karşılamışlar, ekspere gittiniz. Herhangi bir problem yok inşallah.
Evet, sağ olsun arkadaşlar ilgilendi. Yok, problem yok. Ya sadece ön ve arka tampon yazılmamıştı ama plastik parça olduğu için önemli değil.
Yani plastik parça zaten biliyorduk ön tamponu çünkü biz arabayı aldığımız zaman YouTube'da da takip ediyorsanız izlersiniz, alış satış süreçlerimizi paylaşıyoruz.
Aha.
Arabanın ilk sahibinden aldık bu arada, yani hiç el değiştirmemiş.
Evet, öyleymiş. Aha.
Abimiz arabanın tamponu vurmuş, çamurluğunun boyandığında haberi yoktu. Yani şeyler boyamış, yani tamponun boyandığını biz de biliyorduk ama hani plastik parça olunca onu çok arkadaşlar dile getirmemişlerdi.
Doğrudur. Evet.
Çok da önemli olan bir şey değil.
Aha, aha. Yok, önemli değil ya. Ben zaten çok önemsemem öyle tamponu falan.
Yani ana hatlarında bir problem olmadığı müddetçe herhangi bir problem çıkmadı.
Yok yok, gayet güzel araba. Hani belirttiğiniz gibi diğer özellikler anlamında hiçbir problem yok.
Evet. Yani dediğim gibi ilk sahibini almamız çok büyük bir avantaj.
Hı hı.
Bunları da sosyal medyaya çekiyoruz, içerik olarak üretiyoruz zaten.
Hı hı.
YouTube'da aldığımız, sattığımızı. Temiz bir arabaydı, uygun da bir rakamdı. Yani ben şöyle filtreleme yaptığım zaman kilometre olarak emsal hiç araç yoktu. Bir tık da uygun aldınız.
Doğrudur.
Sizce de öyle mi?
Doğrudur. Ya valla bence de hesaplı. Ben de işte şeyde Tuğba Hanım'a da bahsettim.
Evet.
Hani ben biniciyim zaten. Dün böyle ani bir şekilde aracımı sattım. İşte öğleden sonra ilanınızı gördüm.
Eyvallah. Hayırlı olsun. Siz bizi sosyal medyadan görmediniz.
Yo ben pek Instagram falan pek kullanmıyorum.
Sahibinden.com'dan gördünüz.
Hani bilgim yoktu zaten.
Öyle mi? Eyvallah.
Sahibinden de öğleden sonra ilanı gördüm, aradım. İşte Tuğba Hanım'la görüştük. Hızlı bir şekilde hallettik.
Ben de öyle tahmin ettim. Çünkü sosyal medyadan değil, sahibinden.com'a girdikten sonra ki zaten hani bizim sosyal medyada takipçilerimiz artık da bu arabaları, bu tarz arabaları seviyorlar. Çok da pazarlığımız oldu ama bir kimseyle uyuşamadık.
Hı hı.
Size nasipmiş demek ki.
Öyle mi?
Evet.
Nasip. Evet, evet.
Tahmin ettim ben de YouTube videosuna başlangıç yaparken dedim büyük ihtimalle abi sosyal medyadan değil. Çünkü sahibinden.com'a ilan girdikten sonra bir saat sonra falan Gördünüz.
Hı hı.
O da nasip.
Yani evet, doğrudur. Hani ilanın şeyine de bakmadım açıkçası.
Bu arabayı mı arıyordunuz abi? Özellikle yani Audi A4 mü arıyordunuz?
Şöyle benim sattığım aracım da Audi A4'tü 2016'ydı. Ben çok memnunum araçtan.
Kilometreden dolayı sattınız herhalde.
Kilometre ve yaş itibariyle 2016'ydı o. İşte kilometresi biraz artmıştı.
Evet.
İşte kilometreyi azaltalım, yaşını güncelleyelim diye gene memnun olduğum için bir Audi A4 bakıyordum açıkçası.
Eyvallah.
Böyle hızlı gelişti yani. Ankara'da olmanın da avantajı hızlı trenle hemen geldim Konya'ya.
Yakın, evet. Yani şu anda karşımda bilinçli bir insan olması çok güzel bir şey. Çünkü sosyal medya haricinde hani insanlar bazen sosyal medyadan galeyana gelebiliyorlar. İşte hızlı bir şekilde aracı bizden alıyorlar falan ama siz bilinçli bir şekilde araştırarak, bütün filtrelemeleri yaparak emsalleri arasındaki en uygun arabayı bulup da aradınız diye tahmin ediyorum.
Evet, evet. Hı hı hı.
En temiz ve en uygun arabayı. Doğru mu abi? Bu şekilde filtreleme yaptınız.
Doğru doğru, evet evet. Aynen öyle. Hı hı.
Yani arabanın fiyatı gerçekten uygundu. Çünkü biz de emsal yapıyoruz. 100 binle sınırladım önce.
Hı hı hı.
100 binde arabaları vardı. Fiyatları birbirine yakın olan ama kaputu boyalı, çamurluğu değişik.
Evet, evet.
Birkaç tane araba vardı. Yani şöyle baktığım zaman ilanlardan zaten bakan bir insanın, düzgün bir filtreleme yapan bir insanın Türkiye'nin en uygun rakamındaki aracın bizim araç olduğunu gördü.
Hı hı hı.
Zaten size de bir tık indirim yaptık.
Evet, evet, güzel bir fiyata anlaştık.
Fiyat olarak da güzel bir rakama anlaştık.
Evet, evet, güzel bir fiyata anlaştık.
Onda da dediğim gibi biz de arabayı alırken normalde sadece tek parça boyalı diye almıştık.
Hı hı hı.
Yani abi bir parça boya demişti. Buraya gelince çamurluğundaki ve arka çamurluğundaki lokal boya çıktı. Ön çamurluğundakini tampon boyaya bıraktığında boyamışlar. Haberi yok. Arkayı da unutmuş abi çünkü 2018 yılından beri kullanıyor.
Olabilir canım, insanlık hali.
Biz de küçük bir o da bize küçük bir gönlümüzü almıştı. Biz de ondan dolayı seni hiç kırmadık. Çocuklar beni aradılar.
Eyvallah. Hı hı.
En son arada bir rakam kalmış. Dediler şu para olursa alalım diyor beyefendi Ali Bey dediler. Ben de tamam kırmayın hayırlı olsun deyin. Zaten biz de o kadar bir rakam arkadaşlar düşmüştük bu lokal boyalardan.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hı hı.
Arkadaş da bizim gönlümüzü yapmıştı. Biz de abinin gönlünü yapalım dedik. Böylece hayırlaştık.
Eyvallah, eyvallah.
Ticaretimiz inşallah hayırlı ve bereketli olsun diyorum abi.
Hayırlı olsun iki tarafa da teşekkür ederim, sağ olun.
Eyvallah. Bizim Ankara'da ticaretimiz çok sıktır.
Hı hı.
Bu ay üçüncü ticaretimiz Ankara'ya 4 mü? 3 mü? Bu ay Ankara'ya gönderdiğimiz üçüncü arabamız olacak. Yani daha hemen yılbaşıyla birlikte bu üçüncü yeni yılda.
Öyle mi? Çok güzel.
Evet.
Güzel.
Elhamdülillah.
Hatta yani iş yerinde de Konya'dan işleri olan bir arkadaşım falan. Ben hani arabayı ilanını gönder deyince gönderdim. Ha dedi, ben hani şeyi tanıyorum. İşte İbrahim Bey'i, yani şahsen olmasa da Konya'da hani bilinen bir galeridir.
Yani sosyal medya üzerinden.
Temizdir araçları şeklinde yorum yaptı o da.
Eyvallah, çok teşekkür ederim abi.
Hı hı.
İnsanların bu şekilde yorum yapması da bizim için gerçekten gurur verici.
Evet.
Sizin branşınız ne abi?
Genellikle fikri sınai haklar çalışıyoruz. Marka patent hukuku üzerine. Ben avukatlıktan önce de Türk Patent ve Marka Kurumu'nda çalışıyordum zaten.
Marka patent üzerine.
18 yıl orada çalıştım.
Öyle mi?
Aha. İşte 1,5 yıl falan oldu, istifa ettik. Hem danışmanlık hem avukatlık. O alanda daha ziyade çalışıyoruz.
Siz araca bir sigorta kestirmeniz gerekiyor abi.
Evet, onu demin aşağıda yapıyorduk ama bağlantı koptu.
Evet.
Onu tekrar...
Ha, internet üzerinden mi keseceksiniz sigortayı?
Yok yok, şey telefonla hallediyordum. Yani hat koptu.
Ondan sonra burada bir öğlen yemeği ikram ederiz size.
Vallahi Çok teşekkür ederim.
Ondan Sonra
İşimi bitirebilirsem yola çıkmak isterim.
etli ekmek yemek istemez misin abi?
Alacağım olsun inşallah bir vesileyle uğrarız gene.
Öyle mi?
Aha. Ben geçmiş.
Anladım. Aceleniz var artık, anladım. O yüzden ısrar etmeyeceğim ama yetişirse yani bir 15 dakikanızı almaz, bir yemek ikram ederiz.
Acelem olduğu için hani bir an önce eyvallah teşekkür ederim.
Fırın kebabımız var, etli ekmeğimiz var, tirdimiz var.
Eyvallah Allah razı olsun.
Hangisini gönlün istersen.
Teşekkür ederim. Konya mutfağını severim bilirim de.
Konya mutfağı güzeldir, lezzetlidir.
Bilirim de bir dönem hani Konya'ya çok geldim gittim.
Evet.
İşte Ali Baba falan hani oralarda çok yemişliğim var.
Evet, evet.
<laughs> Tabii tabii.
Eyvallah. Biliyorsun yani Konya'yı da az çok.
Ya işte merkezini falan oraları bilirim. Severim de yani mutfağını da severim. Keyifli yerdir.
Gerçekten doğuyu geçersek Antep'tir, Urfa'dır, oraların yemek kültürü birazcık daha üst seviyededir. Ama Konya'nın mutfağı da üstün bir mutfağı var. Şundan kaynaklı bu da. Biliyorsunuz Konya bir zamanlar Selçuklu'nun başkentiydi.
Tabii tabii ya kadim bir şehir. Selçuklu başkenti.
Saray mutfağı da Konya'da geliştiği için Konya'nın gerçekten güzel bir yemek kültürü vardı.
Muhakkak.
Hani yemeklerimiz var, kahvaltılarımız falan ama işte biraz bu konuda herhalde zayıfız. Tanıtamamışız kendimizi Türkiye'ye.
Ya şöyle tabii Konya'nın mutfağına gelene kadar başka turistik unsurları ön plana çıkıyor. Biraz da ondan. Aşağıda da onu konuştuk. Trenle birlikte, hızlı trenle birlikte günübirlik veya işte bir gece kalmalı. Ankara'dan çok gelen var Konya'ya gezmek için.
Evet,
Hani turizmine de ciddi bir katkısı olmuştur kuvvetle muhtemel.
kesinlikle.
Gene akademisyen olup burada ders vermeye gelen hoca sayısı çok arttı trenle birlikte. Yani dolayısıyla hem buradaki devlet üniversitelerinde hem de özel üniversitelerinde de katkı oldu yani o.
Evet. Konya gerçekten turizm olarak yani efsane bir şehir. Yakın ilçeleri özellikle çok ziyaret edilecek yerler var. Mesela Kilistra diye bir yer var.
Ne diye?
Kilistra.
Kilistra.
Evet, Kilistra diye geçer.
Onu duymadım hiç.
Dünya tarihinde yeri var. Hristiyanların genellikle Gökyurt diğer ismi de.
Şey mi şu bir tane bir yer daha vardı o Rum köyü olan neydi o?
Antalya yolu üzerinde abi burası.
Yok onu bilmiyorum o zaman. Bu Rum köyü var bir tane bu Erenköy Mahallesi mi?
Yeni şey yapan.
O tarafı geçince.
Erenkaya. Evet işte orası evet işte.
Yo, Erenköy Mahallesi'ni geçince ha Sille Sille.
Sille'den bahsediyorsunuz. Sille. Tarihi Sille köyü.
Sille oraya gittim ama öbürünü bilmiyorum.
Evet. Yok, bu bahsettiğimiz yer Kilistra. İnternetten araştırırsanız Kilistra Kral yolu üzerinde bulunan, eski baharat yolu üzerinde bulunan Hristiyanların korunak amaçlı kullandığı bütün kilisedir, şapeldir.
Yok onu bilmiyorum.
Yani tarihi böyle ibadethanelerin olduğu çok değerli bir yer. Hiçbir kimse tarafından bilinmiyor.
Hmm,
Birçok Hristiyan geliyor, ziyaretlerde bulunuyor. Orada ayinler yapıyorlar falan filan, böyle çok değişik bir yer.
önemli bir yer demek.
Dünyanın en büyük iki lahiti Konya'dan çıktı. Dünyanın en büyük iki lahiti. Bir tanesi Semedra lahiti, bir tanesi Karaman'ın Ayrancı ilçesinden, bir tanesi de Beyşehir'in Yunuslar Köyü'nden çıktı. Yani dünyanın en büyük iki lahiti düşün yani nasıl bir krallık yaşadı.
Hmm,
Ama işte dediğim gibi biz turizm açısından kendimizi ispatlayamamışız.
ziyade olsun.
Afiyet bal şeker olsun abi. Ben iyi araştırdım. Konya ile alakalı gerçekten İyi bilgiye sahip olduğunu düşünüyorum. Birçok Konyalı'dan daha çok bilgiye sahip olduğunu düşünüyorum.
Hmm,
Çünkü tarihi araştırmayı severim. Gezmeyi severim. Doğa tutkum var. Mesela ata binerim.
çok güzel.
Offroad tutkum var. Konya'nın bu şehrin dağlarını, atımın ayaklarının offroad arabamın lastiğinin değmediği hiçbir yer kalmamıştır dört bir yanında. Severim de, tarihini de araştırmayı severim. İşte Frigler yaşamışlar, Hititler yaşamışlar. Anadolu Selçuklu, Büyük Selçuklu, Roma.
Tabii tabii. Kadim şehir canım. Konya önemli bir şehir.
Ondan sonra arkasından işte gelmişler, nerelerde kalmışlar, nerelere yerleşmişler. Bunların hepsinin az çok bilincindeyiz. Şehrimizi seviyoruz, Konya'mızı seviyoruz. Tanıtmak için de elimizden geleni yapıyoruz.
Eyvallah.
Siz geçebilirsiniz.
Tamamdır.
Arkadaşlar yardımcı olacaklar.
Tamamdır. Eyvallah.
Param da gelince hallederiz.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ ol.
Gelince görüşürüz abi.
Şurası da noterimiz. 18. noter.
Yeni plakanız. Tamam. VR. Teşekkür ederim.
İmzanızı alacağım. Şuraya, şuraya, bir de şuraya. 3 yere imza. Şu kimliğiniz. Şöyle birbirine değmesin.
Eyvallah.
Ali abi yemek yeriz değil mi?
Ya şey de söyledi, İbrahim Bey de söyledi ama yola çıkmam lazım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Abi öğlen vakti geldi. İstersen yemeğini ye, öyle çık.
Allah razı olsun ya.
Vallahi hızlıca hallediveririz yani. Sıkıntı yok.
Hayırlı olsun tekrar.
Teşekkür ederim Tuğba Hanım. Sağ olun.
Allah süreç hızlı ilerledi. On dedim avukat bey, kendisi avukat olunca işler de çok hızlı bir şekilde <laughs> ilerledi.
Vallahi çok şükür. Eyvallah, teşekkür ederim. Ya şeye plakaya gittiğimizde hani kimse yoktu ama 5 dakika sonra ciddi böyle bir kalabalık oldu. İyi ki erken halletmişiz.
Yoğunluk tabii. Tam bir de öğle saatine geliyor ya, herkes bir an önce öğleden önce bitirmek için.
Hı hı hı. Evet, çok eyvallah.
Ali abi et ekmek yemek istemezsen diğer yemeklerden de var abi. Sulu yemek var. Köfte, ızgara var.
Etli ekmek olur ya.
Tamam. Tek 1,5.
Tek. Hı, tek yeterli.
Tamam abi. Ustam bize 3 tane tek et ekmek.
3'te getir.
Aynen.
Abi.
Abi şey.
Hoş bulduk.
Ben
Vallahi ben içtik orada ama Ali abi.
çay içtik. Ben hani müsaade isteyeceğim.
Kahve söyleyeyim.
Yo, teşekkür ederim. Yola çıkayım şimdi.
Gerçekten.
Yemeğinizi yediniz, çay için abi tekrar.
Gecikmeyeyim. Yo, çay içtik abi. Teşekkür ederim.
Öyle mi?
Ellerinize sağlık.
Tamam.
Kesinize bereket. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Abi müsaade sizin. Ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
Hayırlı mübarek olsun.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullanın inşallah.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah bereket versin inşallah. Biz de sizin paranızdan bereket
Teşekkür ederim.
Çok
Teşekkür ederim.
görelim.
Çok sağ olun.
memnun oldum. Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim Hakan Bey.
Rica ederim Ali abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yolun açık olsun abi.
Evet arkadaşlar, bir YouTube videosunun daha sonuna geldik. Aracımız Yalova'dan geldi, Ankara'ya gidiyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videosunda görüşmek üzere.
Araba sahibinden değil, sarafından alınır.